Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizler için alıç sirkesi olacak. Bu mevsimde özellikle çok ilgi gören videolarımdan birisidir alıç sirkesi. Sizlere yeniden bir video çekmek istedim. Alıçlarımızı güzelce yıkayalım. Daha sonra da alıçlarımızı böyle iki parmağımızla hafifçe bastırarak patlatalım arkadaşlar. İyice ermiş olan alıçları daha kolay şekilde patlatabiliriz. Yapabildiğimiz kadar alıçlarımızı bu şekilde patlatmaya çalışalım. Bu şekilde yapmamızın sebebi alıçların içindeki asidin daha kolay şekilde suya karışması ve sirkeye çabuk dönmesini sağlamak için yapıyoruz. Ayrıca hemen şunu da söylemek istiyorum. Çünkü daha önceki videolarımda bu soru bana çok soruldu. Alıçların içinde kurt var. Bu kurtlara ne yapabiliriz diye soranlar oldu. Arkadaşlar, alıştaki kurda hiçbir şey yapamayız. Bu alışların ne kadar doğal olduğunu gösteren bir unsurdur. Yani kurda olan alıç en doğal alıçtır. Size öyle söyleyeyim, kesinlikle ilaçlanmamış en doğal haliyle elde etmiş olduğumuz alıçlar genellikle kurtlu oluyor. Yani kurduna yapacak bir şey yok. Zaten sirke olduktan sonra birkaç kat tülbentten süzdüreceğiz ve o şekilde kullanacağız. O yüzden kurt olmasının hiçbir sakıncası yok. Şimdi alıçlarımın üzerine ben biraz su doldurdum. Kullandığımız su kesinlikle çeşme suyu olmasın. Ya hazır aldığınız ya da kaynak sulardan içine suyu doldurun. Bir yemek kaşığı turşularda kullandığımız kaya tuzundan, bir tatlı kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı kadar nohut, 1 ya da 1,5 yemek kaşığı civarında da bulguru 5 litrelik kavanozumun içine aldım. Şimdi şişenin üstünü suyla doldurmaya devam ediyorum. Kavanozun ağzını asla kapağıyla kapatmıyoruz. Ya bir temiz tülbent ya bir kumaş parçası ya da bir havlu kağıtla kapatalım ve her gün alışlar tamamen dibe çökünceye kadar muhakkak karıştıralım. Buna kesinlikle çok özen gösterin. Alıç sirkesinin tam anlamıyla fermente olması için bu çok önemli arkadaşlar. Tüm sirkelerde tabii bu işlemi yapıyoruz ama alıçlarda tüm meyvelerin tabana çökmesi yaklaşık 15 günü buluyor. 15 gün boyunca düzenli olarak alıçlarımızı karıştıralım ve tahta bir kaşık kullanalım. Buna da dikkat edin. Şimdi tüm alıçlarımızın dibe çöktüğünü varsayalım. Artık suyun yüzeyinde hiç alıç olmadığını farz edelim. Bundan sonra suyun yüzeyinde sirke anası oluşmaya başlayacaktır. Sirke anasını gördüğünüz andan itibaren artık karıştırmayı bırakın. Sirke anası gün geçtikçe suyun yüzeyini kaplayacak ve kalın bir tabaka haline gelecek arkadaşlar. Ana tutmaya başladıktan sonra yaklaşık bir aylık bir süreç gerekiyor sirkenin tam olarak keskinleşmesi için. Bir ay geçtikten sonra artık alıçlarınızın suyunu süzdürebilir ve afiyetle kullanabilirsiniz.
Eğer tarifimle ilgili anlamadığınız bir nokta varsa videonun yorumlar kısmından bana sorularınızı iletebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.